Bu ne? McDonald's nerede? Lan McDonald's tabelası kaldırılmış. Merhaba paket burgerci abi.
Merhaba.
Niye McDonald's yok?
İşte ben de bilmiyorum.
E boykot mu alınmış o zaman?
Tabii.
Heh, neyse. E, tavuk burgeri istiyorum iki tane. Nugget istiyorum. Sınırsız içecek istiyorum. Orta sos istiyorum. Peki kaç lira vereyim?
Bin lira yeter.
Al bakalım sana bin lira. Hemen hazırla. Hadi hazırla hadi.
Al.
Yiyelim. Nom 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 nom. Ekmeğimi de yiyelim. Nom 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 nom. Nugget yiyelim. Ekmek alalım. Abi sınırsız içecek var mı?
Var.
Tamam, ne doldurabilirim? Sınırsız içecek yok ki. Sadece var, buzluk var.
Var var.
İyi, hemen doldurdum o zaman. Kola hadi. Kolamı aldım, içelim. Oğlum <laughs> ya bu ne ya? Vitrılık oldum ya. Üf. Üf, zarar veriyor beni ah. Ya abi nasıl bir kola verdin ya?
Allah bozuk kolaymış bu tüh.
Olamaz. Öleceğim. Hayır, hayır. Aa.
Ambulans çağırıyorum hemen.
Şşt, hayır, hayır, hayır. Ölme. Aa, hayır. Oh, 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 oh. Doktor abi bana ilaç verdin mi?
Aha.
Tamam, içelim. Görüşürüz doktor abi.
Güle güle.
Tamam. Baba paket burgere gittim. Bozuk kola bu verdiler. Kola içtim. E, vitolog oldum. Daha sonra hastaneye kaldırıldım.
İyi.
Bu kadar da videosu bitmişti. YouTube kanalına abone olun. Bildirim açın. Beğeni, bay bay.